Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Taşacak bu denizin on üçüncü bölümünde neler olacak? Herkes heyecanla bekliyor. Sizlere spoiler bilgiler getirdik. Olay yerine polisler gelecek tabii ki, ambulans da gelecek. Adil Esme'nin suçunu üstlenecek. Fadime abisini hapisten kurtarmak için İso ile evlenecek. Sizlere on üçüncü bölümde düğün olacağını söylemiştik. İso ve Fadime bu yüzden evleniyor. Şerif'in ise para kaynağı Melina arkadaşlar. Melina Şerif'e yardım ediyor. Şerif ameliyat olacak. Şerif yoğun bakıma alınacak ve tabii ki ölmeyecek. Ve tabii şimdi akıllardaki soru, Gökhan'ın annesi kim? Sizlerin fikirleri de bizim için çok önemli. Yorum kısmına fikirlerinizi bildirebilirsiniz. Sizce Gökhan'ın annesi kim?